Muhteşem bir yer. Madran. Madran Yaylası. Rakım bin üç yüz, bin üç yüzler. Yer Efendi Yaylası. Arkada oğlaklar, koyunlar. Muhteşem bir belde. Çok eskilerden Efendi Medresesi'nin olduğu bir yer. Yukarıda medresenin olduğu alan, cami mevcut. Burası yaklaşık iki yüz dönümlük bir arazi. Tandır kuyuları. Muhteşem hava, Madran havası. Biraz sonra gönde-, göstereceğim. Tam Aydın Köşk Ovası. Evet, tam uzaklarda, dağların eteğinde Aydın ve Köşk, Umurlu ayaklarımızın altında manzara harika. Herkese buradan muhabbetler, selamlar, sevgiler, saygılar. Bütün dünyamıza, İstanbul'umuza baki selamlar.